Diğer sorumuz yirmi altıncı soru, yine bir üslü sayı sorusu. Üslü sayı sorusu arkadaşlar. Burada üstleri tek ve çift olduğuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burada bunun üstü tekse bunun işareti bakıyorum önünde eksi varsa eksi çıkar. Bunun çiftse arkadaşlar içerideki işaretin önemi yoktur, artı olarak çıkar. Ve burası da bakıyorum şurası arkadaşlar e, üstü çifttir, içindeki işaret artı eksi önemsizdir, artı çıkar. Yani buraya bakıyorum arkadaşlar, eksi bölü artı eksi, yani eksi çarpı artı eksi bölü artı var, sonuç eksili olacak. Yani artıları silmemiz lazım. Bakıyorum bunu sil. Bununla işimiz yok. Bununla işimiz yok. Bununla işimiz yok. Yani cevap ya eksi bir bölü dokuz ya eksi bir bölü üçtür. Hiçbir şey bilmiyorsanız, eğer bu işaret incelemesini biliyorsanız, hani çocukların birbirine anlattığı o peti peti gibi A, B, o peti peti yaparsınız. Portakal kimde kaldıysa. E tabii ki biz artık bunları işlem olarak bilme, bilmemiz gerektiğine inanıyorum. Artık bu kadar anlatımdan sonra hiç o peti petiye gerek kalmadığını da bilelim. Şimdi arkadaşlar az önce şöyle bir özellik vermiştim. Demiştim ki mesela x üzeri n eksi n'li sayılar bir bölü üzeri n yazılıyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Yukarıya çıkınca üstü eksi olmuş. İşaret değişecek. Yani içerideki sayı bir bölü üçü de içeride gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Burada bir var arkadaşlar. Bunu yukarıya çıkarttığımda şurası üç üzeri eksi bir olacak. O zaman getirip yerine yazıyorum. Daha rahat yaparım artık. Çünkü işaretlerden kurtuldum. üç üzeri eksi bir, buradan üstü beş var arkadaşlar. Çarpı, artık işaretleri kaldırdım. üç üzeri sekiz bölü şurası üç üzeri dört. İşlemin sonucunu dikkat edin. Eksi bulmuştuk arkadaşlar şuradan. Hemen buraya işlemin önüne eksi de yazıyorum. Çünkü işaretleri böyle yaptıktan sonra artık eksilerden kurtuluyorsunuz. Şu üstler çarpım halindedir arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. üç üzeri eksi beş oluyor. üç üzeri sekiz var. Buradan da şuraya bakıyorum. üç üzeri dört var. İşinizi şöyle kolaylaştırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üç üzeri eksi beşi yazabilirsiniz. üç üzeri sekizi de üç üzeri dört, üç üzeri dörte benzetebilirsiniz. Bölü şurada üç üzeri dört var. Hemen bunu bu şekilde sadeleştirebilirsiniz. Geriye üst, üslü sayılarda tabanlar eşitse üstleri topla demektir. Yani şuradan devam edelim. Eksimiz vardı zaten arkadaşlar. Hemen önüne de yazın ki unutmayasınız. O zaman ne kaldı? Yukarı topluyorum. üç üzeri eksi beş çarpı üç üzeri dört eşittir. Eksili bir şey olacak. Üstleri topluyorum. üç üzeri eksi bir. O zaman üç üzeri eksi biri de eksi bir bölü üç olarak yazabilirim. İşlemin eksisinden dolayı. Bakıyorum cevabımız kaçmış? Hemen Ceyhan.